Kapalı.
Buyurun.
Kapalı resmen.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Ee, gerçekten neresinden tutarsak tutalım elimizde bir kalan bir yasayı hala görüşmeye devam ediyoruz. Aslında bir ölüm döngüsünü döndür döndür konuşmaya devam ediyoruz. Ama e, tüm Türkiye halklarına, tüm dünyaya gerçekten öyle bir rezil olmuş durumdasınız ki beşinci madde e, görüşülmeye başladığından beri aslında demagoji yapmaya başladınız. Aman efendim biz can dostlarımızı aslında korumak istiyoruz e, demeye başladınız. Sizin söylediklerinizi üç gündür düşünüyoruz demeye başladınız. Halkımızın attığı yüzlerce e, tepki mailini, gelen telefonları e, okumaya başladık e, demeye başladınız. Hatta bunu derken e, kendi fikrinizi de e, zikredip e, köpekleri uyutmaktan kadınları uyutmaya doğru geçtiniz. Şimdi de e, bu değişiklik önergesiyle önümüze geliyorsunuz ama ne yazık ki ortada biz bir değişiklik önergesi falan göremiyoruz. Laf cambazlığıyla, A K P'nin yıllardır yaptığı gibi algı operasyonlarıyla yine ilerlemeyi tercih ediyorsunuz. Bunu üzülerek e, söylüyorum. Beşinci madde başta olmak üzere e, aslında topyekün tüm kanun teklifinin geri çekilmesi gerekiyor. Çünkü e, hepsi ötenezi kavramıyla e, ölüm döngüsüyle donatılmış durumda. Burada özellikle birkaç noktayı e, vurgulamak istiyorum. Neden ötenezi demekten vazgeçip e, ötenezi yapmaya e, çalıştığınıza ilişkin. Şimdi birincisi beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanun. Refere edilen kanundan sonraki tarihte yürürlüğe girdiği için sonraki kanun önceki kanunu ilga eder yorum ilkesi gereği beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanun uygulanıyor. Siz ötenezi kavramını sözde çıkartıp aslında yirmi sene önceki ötenezi uygulamasını geri getirmek istiyorsunuz. Bunu da bize değişiklik önergesiyle e, enjekte etmeye çalışıyorsunuz. Aslında değişiklik falan değil, makyaj üstüne makyaj yaparak katliam yasasını bir şekilde geri çekmek, e, çıkartmaya çalışıyorsunuz. İkincisi, e, bu maddeyle sahiplendirmesini yasakladığınız köpekleri de öldürme yetkisi e, veriyorsunuz. İstediğiniz cinsi e, bu değişiklik önergesiyle hiçbir gerekçeye dayanmadan öldürebileceğiniz bir düzenlemeyi bu komisyondan geçirmek istiyorsunuz. Üçüncüsü, olumsuz davranış, bulaşıcı hastalık demişsiniz. Gerçekten on yedi maddeli kanun teklifi başından sonuna aslında muğlak kavramlarla dolu, ucu açık kavramlarla dolu. Çoğu yerde ne dediği belli olmuyor. Bilimden e, uzak kavramlarla gerçekten dolu. Bu anlamıyla da bu maddede, değişiklik önergesinde de aynı ucu açıklık, aynı muğlaklık devam ediyor. Mesela grip de bulaşıcı bir hastalık, F I P de bulaşıcı bir hastalık. Burada neyi kastettiğiniz anlaşılmıyor.
Ee, bir de şunu özellikle ifade etmek isterim. Burada e, Hayvanları Koruma Kanunu adı altında aslında getirmek istediğiniz bu ölüm döngüsünü son saatlerde e, bu geri çektirme, değişiklik önergeleriyle e, sözde e, birlikte e, hayvan hakları ya da hayvanların canı, yaşam hakkı temelinde değil, daha çok belediyeler üzerinden, belediyeleri birbiriyle karşı karşıya getirerek yapmaya çalışıyorsunuz. Bu anlamıyla yirmi senedir herkes çözümü bir tarafıyla, bir, bir şekliyle konuşuyor. Çözüm çok net, çok basit. Kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşat ilkesinden vazgeçilmemesi gerekiyor. Son olarak şunu ifade etmek isterim. Bu kanun teklifini bizim önümüze getirirken aslında çocuklar mı köpekler mi ikilemiyle getirmiştiniz. Geçen hafta biz bu komisyon görüşmelerine başladığımızda on yedi Temmuz'da çocuklar bir atölye yaptılar. Aslında hayvan hakları ile ilgili bir atölye yaptılar. Ee, oradaki belli anekdotları sizinle paylaşmak istiyorum. on yıldır emekçi mahallelerinde her yer çocuk sivil platformu emekçi çocuklarıyla ücretsiz bir şekilde e, bilimin, laikliğin, e, özgüvenin geçerli olduğu çocuk atölyeleri yapıyor. Ve orada hayvan hakları ile ilgili çeşitli e, atölyeler yaptılar. Bir çocuğumuz mesela diyor ki su hakkı ve canları vardır. Kedinin hakları vardır, can hakkı vardır, dokunma hakkı vardır, tırmalama hakkı vardır vesaire vesaire diyor ve hayvanların haklarından bahsediyor. Yine bir çocuğumuz Mırmır'ın villasından bahsetmiş. Orada atölyeyi yapan arkadaşlarla konuştum, eğitim emekçileriyle konuştum. Mırmır, Mırmır ve Sosis sokaklarda besledikleri hayvanlara verdikleri isim. Ve çocuklar bize şunu soruyor değerli vekiller. Bu gerçekten hani e, tarihe kanlı bir yasa diye geçecek, bu yasadan vazgeçin, bu suçu işlemekten vazgeçin diye boşuna söylemiyoruz. Toparlayacağım Sayın Başkan izninizle. E, çocuklar bize so- soruyorlar. Seçim bölgelerimize gittiğimizde de soruyorlar. Köpekler gerçekten öldürülecek mi e, diyorlar. Ve e, onlar da e, sokaklardaki eylemlere katılmaya e, başladılar. Çocuk haklarını e, yani çocuk hakları e, temelini gördüğümüz gibi bu anlamıyla hayvan hakları e, temelini de e, gören hak temelli bir yasayı bizim burada konuşuyor olmamız gerekiyor. Bu bağlamda e, çocuk hakları savunucuları ağı, onlarca çocuk hakkı savunucusu hem bireyler hem kurumlar bir imza e, açtılar biliyorsunuz. Ortak bir açıklama e, açtılar. Onu da divana sunacağım, uzatmamak e, adına divana sunacağım. Okumanızı özellikle istiyorum. Çünkü hani son paragrafını okuyayım. Biz çocuk hakları savunucuları olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yürütülen tartışmalarda çocukların araçsallaştırılmasını kabul etmediğimiz gibi hayvanların öldürülmesini içeren bu yasa teklifine karşı olduğumuzu da açıkça beyan etmek isteriz. Çözüm çok açık, aşıla, kısırlaştır, yerinde yaşat diyorlar. Lütfen buraya da kulak verin.